Günaydın, hayırlı sabahlar. Yeni vlogumuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir bu sabahta. Bizler deyiz çok şükür. Kalktık, kahvaltımızı hazırlıyoruz. Çayları demledik. Ee, yumurtalı ekmek yapıyorum bugün. Bir yandan da olduysa hemen böyle altını falan değiştireyim. Hemen olmuş bunlar. Şöyle şunları da önce şu uç şey kısımlarını koyayım.
Bizim bugün kahvaltı menümüzde yumurtalı ekmek var. Ee, şimdi birazdan peynir, zeytin, salatalık, domates onları da çıkaracağım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? İşte hep aynı telaşı. Sabah kalk kahvaltı, gün içerisinde de çoluk çocuk, iş güç, çamaşır, bulaşık hep böyle geçiyor günler. Buna şükür diyoruz. Buradan öyle bir güneş vuruyor ki sabahları çok şey oluyorum. Video çekerken zorlanıyorum. Tam tezgah üzerinde olduğu için pencere. Şu an güneş tam karşıda. Yani e, videonun görüntüsünü de görüntü kalitesini de düşürüyor ve e, bu saatlerde video çekiyorsam eğer, sabah saatlerinde mutfak tezgahında falan video çekiyorsam eğer çok zorlanıyorum ışık ayarlama konusunda. Belki şu an ekran bozuk görünüyor olabilir ama şu an ben tele, telefonun ekranına baktığım zaman ekran gayet net. Ama e, bunu düzenleme yapıp artı yükleme yaptıktan sonra e, görüntüde bir bozukluk oluyor. Şu an ne durumda bilmiyorum. Bunu ancak yükleyince anlayacağız. Yapacak bir şey yok. Pencere tezgah üstü olduğu zaman, daha doğrusu tezgah üstünden ziyade işte güneş buradan vurduğu zaman böyle oluyor. Şimdi ben e, şurada iki üç parça kaldı kızartmam gerekenler. Şundan altını birazcık açayım, hızlan, hızlandırayım artık durumu. Çayımın altını tekrardan yakayım çünkü çay demleyeli oldu. İlk önce çayı demlemiştik. E, bunları hazırlayana kadar çay geri soğudu. Ben şimdi hemen e, tepsiyi hazırlayayım. Kahvaltılıklarımı, bardağımı, çanağımı bir hazırlayayım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz.
Ay çok sıcak.
Ne yiyorsun oğlum? Yakup? Ne yiyorsun?
Ay çok sıcak.
Hı? Üflüyor üflüyor abisi sana.
Aa.
Hadi çayından da iç oğlum.
Tamam. Anneciğim.
Çay da iç, içir babası.
Tamam. Anneciğim.
Yakup'a çay da içir.
Anneciğim bir şey soracağım.
Hı.
Şey. Dandım dandım. Ekmek.
Afiyet olsun.
Ali kahvaltıdan sonra Migros'a gitmişti. Böyle poşet dolusu Migros alışverişi var arkadaşlar. Evin en önemli ihtiyaçlar, en e, ne derler? Temel. Temel ihtiyaçlar var burada. Ben dedim ki e, yarısını bugün al, yarısını da yarın al. Hepsini alması zor olur, getirmesi zor olur dedim. Hani mesafe kısa ama ağır hepsi. Yok dedi, hepsi bugün de bir günde bitsin dedi. Ee, öyle olunca hepsini birden almış. Şimdi bakalım neler var içinde. Fiyatlarıyla birlikte sizlere bir söyleyeyim. Şimdi önce yağdan başlayalım. Ee, Migros'un ayçiçek yağı beş kiloluk arkadaşlar. Fiyatı e, elli dokuz elli. altmış lira diyelim. Dış, şeyde de aynı herhalde. Diğer marketlerde. Ali ne kadar?
Yok, kendi şey ucuz, diğerleri pahalı.
Migros'un kendi ürünleri e, yani e, hemen hemen e, A yüz bir gibi, ne bileyim bir market gibi uygun oluyor. Fiyat uygun oluyor yani. Şimdi Migros dediğimiz zaman Migros biraz e, fiyat olarak fazla gibi geliniyor. Biraz pahalı zannediyoruz ama Migros'un kendi ürünlerini aldığınız zaman e, fiyat gayet uygun. E, bu da beş litrelik Migros'un e, ayçiçek yağı elli dokuz elliymiş arkadaşlar. E, Ben beyazlara hep alo kullanıyorum. Renklilere Rinso, beyazlara alo kullanıyorum. Ee, bunu da her zaman söylüyorum. Ee, hatta bir takipçim benden e, kullandığım deterjanların videosunu istemiş ama onu da bir gün nasıl ayarlarım bilmiyorum. Deterjan dolabında bir düzenleme yapacağım. O, bir düzenleme videosu yapar, çekerken aynı zamanda kullandığım deterjanları da e, o arada da gösteririm herhalde. E, ama her zaman söylüyorum. E, renklilere Rinso, beyazlara alo kullanıyorum. E, Yani aslında hani renklilere de alo kullansam olur. Ee, ama e, bütçe el vermiyor. Şimdi alo biraz pahalı.
Ne?
Renkliyi, e, beyazı haftada bir defa atıyorsam renkliyi haftanın beş günü atıyorum ben. O yüzden biraz daha ekonomik olması açısından Rinso kullanıyorum ama Rinso da güzel yani. Renklileri güzel. Beyazları iyi değil. Tavsiye etmem. Ee, ama alo e, kaç litrelik bu? sekiz kilolukmuş. elli üç yıkama.
Göre.
Ee, ha?
Böyle mi göre?
Alo ne, ne kadar? Bir dakika ben şunu bir söyleyeyim de. Alo e, kırk dört doksanmış arkadaşlar. Şöyle alo kırk dört doksan sekiz kiloluk ve elli üç yıkama. Bu elli üç yıkama bana çok uzun süre gider. Çünkü sadece beyazlara kullanıyorum. E, alo'nun e, bir saniye. Ali bir şey sordu, ona baktım. E, şimdi devam edelim. Yine Migros'un yine Migros'un kendi ürünü olan e, şeker, toz şeker beş kiloluk. Önce fiyatına bakalım. E, şeker yirmi dört doksanmış arkadaşlar. Şöyle beş kiloluk Migros'un kendi ürünü olan şeker yirmi dört doksan. Bunu da böyle koyalım. Eee Domestos'umuz bitmişti. Yani Domestos diyorum, e, çamaşır suyu aslında ama bu e, kıvamı yoğun olan çamaşır sularından. Yine Migros'un beş kiloluk şu şekilde. Hemen buna da bakalım. E, çamaşır suyu on yedi kırk beşmiş. Fiyatlar gayet uygun ya. Gerçekten de e, Migros'un kendi ürünlerini alırsanız fiyat gayet uygun. Bakın beş litrelik çamaşır suyu on yedi kırk beş, yoğun olanlardan, Domestos gibi olup yoğun olanlardan. Ee, sonra burada neyimiz var? Sıvı sabunumuz bitmişti.
Ya, yağ da beş kilo ha.
Tamam.
Bu da beş kilo.
Tamam. Söyledim. Ee, Migros'un yine Hawaii sıvı sabun. Ali bu şey mi yoksa Hindistan cevizi mi?
Evet.
Ben bunun kokusunu... Ay, Hindistan cevizinin kokusunu sevmiyorum.
Yok başka koku yok öbürü.
Keşke de yok muydu?
Ne? Var da onlar hiç kokmuyor yani.
Başka kokular yok muydu? Ha. Neyse, mecburen kullanacağız. <laughs> Şeyde yani kozmetik ürünlerinde, sabunda, şampuanda falan veya işte parfüm olsun, krem olsun, e, Hindistan cevizi kokusunu sevmiyorum. Pastalarda seviyorum ama kozmetik ürünlerinde sevmiyorum. E, bu da Hindistan sabun, şey Hindistan <laughs> Hindistan cevizi aromalı koku olarak. E, Ali'ye de hatta sıvı sabun al dediğimde aklıma geldi. Sakın Hindistan cevizi kokusu olmasın diye diyecektim. E, demedim ama başka da seçenek yokmuş. Mecburen kullanacağız.
Öbür iki tane daha iki tane var.
Sorun değil. Bu ne kadarlık? iki buçuk litrelikmiş. Ee, sıvı sabun ne kadar? on iki doksan beşmiş arkadaşlar. Bu da on iki doksan beş. Bu da gayet uygun. Şöyle çocuklara Ülker e, çokomel almış. Çocukluğumuzda en sevdiğimiz yiyeceklerden biriydi.
Çocuklara da ben kendim aldım.
Kendine mi aldın?
Evet, kendim aldım onu ben.
<laughs> Acaba sana kalır mı çocuklar bunu görünce? <laughs> Çocukken o kadar çok severdim ki bunu ben ya. Ülker'in e, Çokomel iç, e, içi e, ne derler ona, marshmallow mu diyorlar, böyle krema gibi bir şey. Dışı çikolata. Buna kadarmış. İçinde on üç tane varmış. E, bunun fiyatı yazmıyor hani burada.
Hayır.
Ha, Çokomel poşet dört buçuk liraymış. dört buçuk liraymış bu da. Bir de iki tane şundan şöyle iki paket almış. Ben de bunu hem çocuklar çok seviyor, biz de çok seviyoruz. Çayla güzel oluyor. Baharatlı, acılı falan, çıtır çıtır. Bunlar e, ne diye geçiyor? Yani gülpaş diye yazıyor ama e, baharatlı mısır demiş buna. Bu da ne kadarmış? Baharatlı mısır beş liraymış. Tanesi mi beş liraylı bunun?
Hı hı.
Paketi mi beş lira, on lira yapıyor. Alışverişimiz bu böyle arkadaşlar. Gerçekten Migros'un kendi ürününü alırsanız fiyatlar uygun. Bunlar biliyorsunuz bakın deterjan, yağ, şeker, tekrar Domestos deterjan, sıvı sabun. Bunlar yani bir evin, bir mutfağın en temel ihtiyaçları, toplamında yüz yetmiş beş lira tutmuş. Bunu eğer başka bir marketten e, hani hepsi mesela ayçiçek yağını Migros'un kendi ürünü değil de gidip başka bir marka alsaydınız. E,
Dört, dört litre katmış ya bu öbür markalar.
he, evet öyle olmuş. Şimdi dört litresi, dört litresi altmış lira dışarıda başka markalar. Migros'un kendi ürünü beş litresi altmış lira. Yani burada bir kilo karınız var. Ee, şeker olsun veya Domestos'un kendi ürününü gidip alsam kim bilir kaç lira, daha pahalı. Ama bakın burada beş litre çok daha uygun. Tuvalete, banyoya, mutfakta da kullanıyoruz her şekilde. Dediğim gibi Migros alışverişimiz yüz yetmiş beş lira. Bu alışveriş de böyle. Ben şimdi bunları yerine yerleştireyim. Sonrasında görüşürüz. Saati dört yaptık arkadaşlar. Ben market alışverişini yerine yerleştirdim. Ortalığı falan da bir toparladım. Yakup'un uykusu geldi. Yakup'u uyuttum böyle ayağımda. Yavrucuğumu uyuttum. Kuzumun uykusu geldi. Şöyle bir düzleyeyim. Oy minnoş, minnoşum benim, minnoşum. Uyumadan önce ablaları Yakup ıslak mendil aldı. Tabii ben buraya oturmuştum. Çağırıyorum çağırıyorum yanıma gelmiyor. Islak mendil aldı eline. Bu bisikletini bir güzel sildi, temizledi. Ablasıyla beraber. Tekerlerinin e, girintilerine çıkıntılarına varana kadar bisikletini tertemiz pırıl pırıl yaptı.
Ben.
<laughs> Onları kaldırsana Aylin. O ıslak, onlar kirlendi artık. Onları çöpe at. O paketin de kapağını kapatır mısın kızım? Ziyan olmasın. Hadi. Hadi aşkım. Ben de oturuyorum işte, biraz dinleneyim dedim. Televizyona falan bakıyorum. Yakup e, hemen ayağımdan da bırakmak istemedim. İyice dedim uyusun. Uykuya iyice dalsın. Daha yeni uyudu. Hadi anneciğim onları bir topla kızım. Hadi bebeğim.
Tamam anneciğim.
Hadi aşkım.
Yapmadım.
Haydi. Öyle bugün böyle sizlere biraz kısa bir video geldi arkadaşlar. Ee, ver. Böyle kısa bir videoyla da veda ediyorum sizlere. Yarınki vlogumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz.
on bin like atın ve on bin abone.
Hoşça kalın.